Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün üç Temmuz iki bin yirmi beş saat on dokuz sıfır sekiz. Borsa İstanbul'da yukarı doğru hareket devam ediyor. Peki hafta sonu yaptığım analizde ne demiştim? Hemen bir hatırlayalım mı? Pazartesi C H P davasından çıkacak olan karar borsa için gerçekten önemli arkadaşlar. O karar ertelenirse de yukarı doğru gideriz. C H P lehine açıklanırsa da yukarı doğru gideriz. Aleyhine bir karar açıklanırsa o zaman tartışmasız bir şekilde on dokuz Mart'taki gibi iki yüz D S'ye doğru borsanın BİST yüzün düşmesi kaçınılmaz olacaktır. iki yüz D S'nin tutup tutmayacağını o zaman göreceğiz. Eğer yukarı doğru gidersek arkadaşlar ilk kritik seviye iki yüz otuz sekiz D S, hemen arkasından iki yüz kırk sekiz D S'de iki yüz günlük E M A var ve iki yüz altmış üç D S'de de düşenimiz var. Düzeltmelerle buraya kadar gidilmesi beklenebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafta sonu yaptığım analizde belirttiğim seviye olan iki yüz otuz sekiz D S'ye geldik. iki yüz otuz sekiz D S bundan önceki tepemizin geçtiği yer. Peki neden, ne oldu da böyle yükseliyoruz? Birincisi arkadaşlar C H P'nin üzerindeki baskı ertelendi. Kalkmadı fakat ertelendi. Bu bile olumlu görüldü ülkemizde. İkincisi, enflasyon oranı beklenenden düşük açıklanmaya devam ediyor. Bu ayın üçüncü haftasında biliyorsunuz arkadaşlar faiz kararı yeniden ele alınacak. Faiz indirimlerine devam edebilme beklentisi yatırımcılar tarafından uygulanan ekonomik programın yolunda gittiği, beklendiği şekilde gittiği anlaşılıyor. Ve hafta sonu analizde de belirttiğim gibi arkadaşlar, bakın bundan önce düşüş kanal dip seviyesine iki bin yirmi dördün Ekim-Kasım aylarında gelmiştik ve ondan sonra gene bu dip seviyesinde üç dört aydan uzun süredir kalıyoruz. Artık düşüş kanal direncini bir ziyaret etmenin zamanı geldi. Tabii ki bunun için birinci öncelik iki yüz otuz sekiz D S'nin kırılması, ikinci öncelik şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki yüz günlük E M A'mız var. iki yüz kırk yedi iki yüz kırk sekiz D S'den geçiyor. Burası ikinci hedef. Nihai hedefimizde iki yüz altmış D S civarından geçen düşüş kanal direnci. Yükselişin o düzeltmelerle birlikte buralara kadar devam edebileceğini değerlendiriyorum ve bekliyorum.
Arkadaşlar unutulmasın, hala Borsa İstanbul düşüş trendinde ve iki yüz altmış D S'ye kadar olan bu yükseliş hareketi sadece bir düzeltmedir. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.